Rüyada masa tamir etmek, hayatımızda düzeni yeniden kurma, ilişkileri onarma ya da bir konuda kontrolü tekrar ele alma isteğini simgeleyen güçlü bir semboldür. Masa, çoğu zaman ev içindeki dengeyi, iletişimi ve paylaşılan alanları temsil eder. Bu yüzden bir masayı tamir ettiğini görmek, kişinin hayatında bir şeyleri yeniden düzeltmek, dengeyi sağlamak ve sağlam temeller oluşturmak istediğine işaret eder. Rüyada masayı tamir ederken sabırlı ve dikkatli olmak, gerçekte de önemli bir konuyu özenle ele aldığınızı gösterir. Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir konuşma, toparlamanız gereken bir duygu ya da yeniden inşa etmeye çalıştığınız bir bağ vardır. Eğer tamir işlemi kolayca ilerliyorsa, bu durum çözümün yakın olduğuna, içsel olarak olgunlaşma sürecinizin doğru yönde ilerlediğine işaret eder. Ancak rüyada masayı tamir ederken zorlanmak, kırılan parçaların yerine oturmaması ya da masanın sürekli dağılması, bazı konularda hala hazır olmadığınızı veya duygusal olarak bir direnç yaşadığınızı gösterebilir. Hayatınızdaki bazı meselelerin zaman ve sabır istediğini hatırlatan bir mesaj olabilir. Sonuç olarak rüyada masa tamir etmek, içsel düzeni kurma çabasını, ilişkileri veya hayat planlarını yeniden şekillendirmeyi anlatır. Bu rüya, kişinin kontrolü eline alma ve kendi dünyasını sağlamlaştırma sürecinde olduğunu söyler. Eğer böyle bir rüya gördüyseniz, muhtemelen hayatınızda eskiyi onarma ve yeniyi daha sağlam kurma dönemindesinizdir.